Herkese merhaba. Bu ım, bonsai olarak eğitmeye çalıştığım afralarımdan bir tanesi. Şöyle bayağıdan sapı falan oldu. Onun dibinde böyle bir yerim var, boş. Ve burada şu ana kadar e, toprak, aman, yapraktan büyüyen gostilerim falan vardı. Onları alıp yeni yaptığım bahçeye diktim. Burada üç tane daha var. Bunları da e, belki kullanırım birazdan. Şimdi burası boşluk ve öyle hiç de güzel görünmüyor. Şimdi geçen budadığım, kestiğim epey bir prenses çamım var. Şimdi onları buraya güzel bir buket yapıp yan yana dikmek istiyorum. Prenses çamı her zaman güzel. Yani ee, şunu almak istiyorum. Şöyle bir çekeyim. Bazıları bayağı güzel köklenmiş bunların. Yazın yani güneşten hiç kaybetmediğim türlerden bir tanesi. Prenses çamı hiç etkilenmedi o yakıcı sıcaklardan. Hatta böyle çok güzel bir arada kalıp böyle buket gibi durdular yani. Evet. Ben de şuraya bir tane prenses çamı buketi oluşması için bir grup dikeceğim. Evet, birkaç tane daha, bir grup daha seçeyim. Evet, böyle sıcakta kaybetmeyeceğimiz türlere ihtiyacımız var. Sıcaklar her şeyleri yaktı geçirdi.
Neyse ki artık serinledi diyeceğim ama bizim Güney Kaliforniya'da e, sıcaklar her zaman, yani haftaya bir olur otuz beş derece görürüz biz. Ocak'ta otuz beş derece görebiliriz. E, böyle bir artık sonbahar geldi, havalar serinledi diye bir şeyimiz yok. İnşallah böyle serinlere de alışır. Ay sıcaklara e, hemen yanmayız. Yani sukulentlerimiz yanmaz. Evet, şunu da şöyle buraya koyduk mu? Hı. Şimdi şu yaprakları, tabi burada yukarıda komşunun ağacı var. Bahçenin öbür tarafında. O bizi mahvediyor sürekli. Dökülüyor. Evet, yazın gölge yapıyor ama yani güneş um, yeşillik de yapıyor. Güzel oluyor ama. Evet. Şimdi burayı şöyle güzel görünen bir şey haline getirmek istiyorum. Şimdi şurada bir jelly bean'im var. İki tane jelly bean'im var. Bonbon şekerim. Bonbon şekerimiz var. Ee, birkaç tane ghost'imiz var. Evet, birkaç tane kamp ateşi buldum şöyle. Ön bahçeye dikecektim ama şimdi arkaya saksıyı olduğu gibi koydum. Şuraya birkaç tane aşkın gözyaşı. Bunlardan da elimde o kadar arttı ki boşluk doldurma şey olarak kullanıyorum. Hı. Yanına da şu kamp ateşlerini şöyle hı. Evet, böyle bir oldu. Şimdi burada bir de sedum çeşidim var. Onları da şöyle Şuraya koyayım. Evet. Üç tane de ghost'imiz var. Aslında bu ghost'leri de şunun altına sıkıştırsak hiç fena olmaz. Hı. Tamam. Şimdi şu öne bir tane bir şey bulabilirsek. Şu taşlarımızı da şöyle koyalım. Yaprakları buradan çekelim. Şimdi şöyle yaptık değil mi? Gayet hoş oldu aslında. Şuraya da birkaç tane bu sedumu ne olduğunu bilmediğim bir taşım var. Onu da kesip, evet şöyle. Fena olmadı sanki. Evet. Evet. Şimdi elimde bir tane de kaktüsten kopan parçam var. Şöyle bir saksıya dikmiştim. Bunun şu hafif yaprak gibi ups bir şeyleri çıkıyor. Onları alacağım. Hı. Bunun böyle uzun bir süre çok sulanmasını falan istemiyorum. Tutsun, belki birine hediye falan götürürüm diye buna diktim, atmadım. Hı. Bu da şu arkadan yerden sanki görünebilir diye düşünüyorum. Neden olmasın? Şöyle bir bakalım.
Şu arkaya koyarsak. Hı. O da orada görünsün. Şöyle bir çekeyim. Bir de buradan bakalım nasıl oldu. Evet, yaptığımız yer burası. Şu araya bir şey koyayım diye düşünüyordum ama şöyle taşlarımızı şu kütüğü arkaya konuşlandırayım şöyle. Hiç fena olmadı. Ben burayı gözden çıkarmıştım. Böyle kötü dursun falan ama krasulalar burada hoş durdu değil mi? Evet, bazen aranjman yapmak için elimizde çok şey olmasını bekliyoruz ama birkaç çeşit koyunca aslında gayet de güzel oldu. Bunlar yerlerini doldururlarsa çok daha burası canlı olur diye düşünüyorum. Evet, siz de inşallah bugün sevdiğiniz neyse uğraşınız, onunla vakit geçirmeye fırsatınız olmuştur. Hoşça kalın.